Merhaba sevgili dostlar, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün şükür eğitimimizin yedinci dersini işleyeceğiz ve gözlere şükür çalışmalarını öğreneceğiz. Evet, şükür yolculuğumuzun yedinci günündeyiz artık. Bugün sizlerle çoğu zaman farkına bile varmadığımız ama bize hayatın rengini, ışığını ve mucizesini sunan gözlerimize şükretmeyi konuşacağız. Evet, gerçekten de farkına varmadığımız ve şükretmediğimiz ne kadar çok zenginliklere sahibiz, öyle değil mi? Bakın bugün mesela şükür eğitiminin yedinci e, dersindeyiz ve her gün nelere şükretmemiz gerektiğiyle ilgili bir farkındalığa varıyoruz. Oysa ki ne kadar çok şeye sahibiz diyebiliyoruz. Onlardan biri de tabii ki de gözlerimiz. Şimdi gözlerimizin mistik e, ve uhrevi önemine bir bakalım. Şimdi kadim uygarlıkların çoğunda göz, ilahi bilginin ve farkındalığın sembolü olarak e, konuşulmuştur, bilinmiştir. Antik Mısır'a gitmesek olmaz. <laughs> Antik Mısır'da Horus'un gözü hem koruyucu bir tılsım hem de şifanın sembolüydü. İnsanlar bu sembolü takarak gözün hem görsel hem de ruhsal algısına bağlanırlardı. Şimdi tabii ki de e, Horus'un gözü e, bizim için tehlikeli durumlara sebep olabilir ve e, hani bu alanda çalışan biri olarak Horus'un gözünün işte bir koruyuculuk ya da bir şifacılık özelliği de yoktur benim inancıma göre. Tabii sizlere de saygı duyarım. Lakin Antik Mısır'daki insanların Horus'un gözüne işte o bizi koruyor, o bizi şifalandırıyor anlamı yükleyerek üzerlerinde taşıması yine göze verdikleri bir a, anlamdan gelmektedir. Tasavvufa gelecek olursak, tasavvufta basiret gözünden bahsedilir. Yani göz sadece maddi olanı görmüyor. Gönlün gözü açıldığında hakikati de görmeye başlıyor. <laughs> Evet, e, tasavvufta ilerleyen arkadaşlarımız bilir ki basiret gözünü açmak kolay değildir. Öyle her beşer de zaten bunu açamaz. E, bu alanda ilerleyen büyük alimlerin kitaplarını incelediğimizde basiret gözünün açılması için e, günlerce, hatta günleri bırakın aylarca bir mağarada çok az besin beslenerek ve tüm günlerini ibadet ve zikirle geçirerek e, açmış olduklarını gözlemliyoruz. Örnek vermek gerekirse Muhyiddin İbnül Arabi ilk olarak kırk günlük bir inzivaya çekiliyor.
Ve bu kırk günlük inzivada, e, basiretinin, basiret gözünün açıldığını düşünüyor. Aa diyor, tamam ben kırk günlük çalışmamı yaptım, bakın açıldı diyor. Sonra bir kırk günlük daha çalışma yapıyor merakından, acaba bir kırk gün daha yapsaydım ne olur diye. Ve seksen günlük çalışmanın sonunda diyor ki ya ilk kırk gün ben açıldı sandım, oysa ki açılmamış. Bak ikinci kırk günde ben neler nelere vakıf oldum. Oysa ki bunları ilk kırk günde bilmiyordum diyor. Sonra yine merak ediyor. Diyor ki ben bir tur daha atayım, bir kırk gün daha yapayım. Acaba ne olacak diyor. Ve bir kırk gün daha yaptığında olanlara inanamıyor. Diyor ki ben seksen gün çalışma yaptım ve basiret gözümün açıldığını düşünürken meğerse aldığım, yani bu seksen günlük çalışmada aldığım bilgiler ne kadar da zayıfmış. Bak yüz yirmi güne tamamladığımda kat be kat daha fazla şeye eriştim diyor. Ve gerçekten de basiret gözünün yüzde yüz açıldığını düşünüyor belki o dönemlerde. Lakin sonra bir gün, e, yanılmıyorsam Şam mıydı? Şehir olarak yanılabilirim. E, gittiği bir yerde kendine bir mezar kazıyor, içine giriyor ve o gece mezarda geçiriyor. Ve sabahısı diyor ki ya ben yüz yirmi gün çalışma yaptım, basiretimin açıldığına inandım. Oysa ki ben bir gece mezarda geçirdim. Bu yüz yirmi günde aldığım bilginin kat be katına ulaştım diyor. Dolayısıyla sevgili dostlar, hani İslam alimlerinden, tasavvuf e, ve havas alimlerinden birçok kişi bu basiret gözünü açmaya çabalamışlar. Kimi kitaplarında gün ve zamanı net bir şekilde belirtmiş, ne yaptığını net bir şekilde belirtmiş. İşte İmam Gazali gibi, Muhyiddin İbn Arabi gibi. Lakin şurada şunu bilmek lazım. Buradaki sayılar herkeste aynı olmayabilir. Mesela bir Muhyiddin İbnül Arabi kırk günde basiret gözünü açtım sanabilir. Lakin bir derya kırk günde açamayabilir. Ee, ki Muhyiddin İbnül Arabi bile gördüğünüz üzere günlerce çalışma yapmış, aylarca çalışma yapmış. Lakin bir mezarda aldığım bilgiyi alamadım demiş. Dolayısıyla sevgili dostlar, basiret gözünü açmak çok kolay olmadığı gibi onu açmaya azmeden kişilerin de kendilerine süre sınırı koymamaları gerekir ve tüm dünyevi e, hırkalarını soyup atmaları gerekir. Bütün isteklerini, e, dünyaya ait düşüncelerini, hatta basiret gözünü açmak için ne sebepleri varsa tüm sebeplerini de alıp sıyırıp atması gerekir. Örnek vermek gerekirse işte basiretim açılsın da ben ne olacağını bileyim mantığını bile alıp bir kenara atması gerekir. Ne zaman tüm sebeplerden arınır ve dört dörtlük bir e, bu yolda yürüyen bir Derviş gibi çalışmanızı yaparsınız. Ha o zaman elbette ki bizlere de bazı ilimler, bazı sırlar açılmaya başlanır. Evet sevgili dostlar, devam edelim. <laughs> Basiret gözü gerçekten ilgi alanım olduğu için biraz detayına girdim sanırım. Ee, bununla ilgili çok denemeleri olan, hatta bazı anlamlarda güzel sonuçlar elde etmiş biri olarak da söylüyorum. Gerçekten ne zaman dünyevi bütün isteklerimi bir kenara attıysam işte o zaman bana kapıların açıldığını keşfetmiş bir insan olarak söylüyorum. Ee, denemek isteyen arkadaşlarımız için de şunu önerebilirim. Mutlaka, e, bu işi bilen insanlardan bir eğitim, bir destek almanız gerekiyor. Ondan sonra da ne yapacağınıza, neyi nasıl yapacağınıza da karar vermeniz ve bu çalışmada da her zaman yanınızda sizi destekleyen bir, e, bilenin olması gerekiyor. Aksi halde bu bir kuyudur. İpsiz o kuyuya inilmez. Evet, devam edelim. Ee, Budizm'e gelelim arkadaşlar. Budizm'de üçüncü göz farkındalığı içsel aydınlanmayı simgeliyor. Biliyorsunuz, e, çakralar içerisinde de üçüncü göz çakramız var. Ve, e, Budizm'de, Hinduizm'de de bu üçüncü göz kavramı çok önemlidir. Mesela üçüncü gözü aktive ettiklerinde farkındalıklarının arttığı, bilgi akışının hızlandığını öne sürerler ki ev, elbette bu da zaten basiretle ilgili bir kavramdır. Budizm'de de farklı isimlendirilmiştir diyebiliriz. Düşünün, göz yalnızca bakmak için değil, görmenin ötesine geçip idrak etmek için verilmiştir. Evet, şu an hava kararıyor. Balkona geçeyim bir saniye. Bu arada arkadaşlar sizlere ses kaydı yaparken evin içinde bile oturup ses kaydı yapamıyorum. Çünkü evde gürültü yapıyorlar. Ee, ses kaydımı, e, sabote ediyorlar. Ben de istiyorum ki sessiz bir ortamda ses kaydı çekeyim. Bahçeye çıkıyorum. Ee, şu anda da hava karardığı için balkona geçtim. Öyle bir anda yürüyorum, <laughs> bir anda da ses kaydı hazırlamaya gayret gösteriyorum. Ha buna rağmen sürçülisan ediyorsam elbette ki ediyorumdur. <laughs> Çünkü ben robot değilim ya da bir T R T spikeri değilim. Böyle çok güzel bir, e, Türkçe ile dersleri ifade etmemi de beklemeyin lütfen. Sürçülisan ediyorsak affola. Ben içimden geldiğince konuşmayı seviyorum çünkü. Evet, devam edelim. Şimdi gözün bilimsel mucizesinden biraz bahsedeyim size. Bilimsel olarak da gözlerimizin işleyişi mucizevidir. Göz saniyede on milyon farklı bilgiyi beyne aktarabilir. Düşünebiliyor musunuz? Bir alıcı gibi düşünün. Saniyede on milyon farklı bilgiyi beyne aktarabilen bir sistemdir göz. Bir karanlıkta bile göz bebeğimiz ışığa göre kendini ayarlayarak görmemizi sağlayabiliyor.
Renkleri, şekilleri, derinliği algılayarak beynimize sürekli bir yaşam filmi sunuyor. Yani aslında gözlerimiz bize her an yeni bir hayat armağan ediyor. Bir kere olsun gözlerimizi kapatıp bir saat görmediğimizi hayal etsek, onların ne büyük nimet olduğunu derinlemesine hissederiz. Zaten bir şeyin kıymetini biz genellikle kaybettiğimizde ya da kaybetme korkusuna düştüğümüzde anlıyoruz. İlla e, bu zenginliğimizi kaybetmemiz mi gerekiyor kıymetini bilebilmek için? Gözlerimize hadi şükredelim şimdi. <laughs> Şimdi e, tabii ki de anlattıklarımı destekleyebilmek adına sizlere bir de hikaye anlatayım. Böyle derslerimde hikaye <laughs> anlatmaları çok seviyorum. Çünkü ben e, özellikle tasavvufi ve manevi alanlardaki eğitimleri hikayelerden öğrenirim. Çünkü bazen bir kitap okursunuz, okuduğunuz aklınızda kalmaz. Lakin bir hikaye öğrenirsiniz, o hikayeden çok ders alırsınız. Eski alimler de bu şekilde ilerlerdi ve ben şu an hiçbir eğitmeni, modern hocayı kendime e, şey edinmiyorum. Yani ne derler ona? E, fenomen edinmiyorum. Hiç, hiçbirinin peşinden gitmiyorum. Ben geçmişin peşinden gidiyorum. İbn Sina'nın peşinden gidiyorum. Muhyiddin İbnül Arabi'nin peşinden gidiyorum. Abdülkadir Geylani'nin peşinden gidiyorum. İmam Gazali'nin peşinden gidiyorum. Ve bu gibi birçok İslam aliminin peşinden gidiyorum. Onların öğrencilerine, talebelerine öğrettiği şekilde sizlere yaklaşmak istiyorum. Biraz bilimsel, biraz e, mistik bilgilerle harmanlayarak eğitimlerimi sizlere sunmaya çalışıyorum. Çünkü şu anda saygı duyabileceğim, önünde eğilebileceğim, peşinden gidebileceğim e, öyle bir alim yok. O yüzden madem şu anda öyle bir alim bulamıyoruz, o zaman var olan alimlerimizin peşinden gitmemiz gerekiyor. Bu benim kendi düşüncemdir. Sizin düşüncelerinize de elbette saygı duyarım. Evet, e, şimdi bir hikaye anlatacağım. Kör Adamın Şükrü isimli bir hikaye bu. Eskilerde şöyle bir hikaye anlatılır. Bir adam doğuştan körmüş. Bir gün bir veliye gitmiş. Veli yani büyük eren, alime gitmiş ve ona demiş ki, benim gözlerim yok ama Allah bana kulak verdi, ellerimi verdi. Ben duyduklarımda onun sesini, dokunduğumda onun varlığını hissediyorum. Gözlerim olsaydı belki de sadece dünyaya bakar, onu göremezdim. O yüzden ben halimden şikayet etmiyorum demiş.
Bunu duyan o büyük zat demiş ki, işte gerçek şükür budur. Sahip olmayan, olmayana değil, sahip olduklarına şükretmektir. Her daim huzuru bul-, bulmak işte bu şekilde olur demiş. Evet, e, şükürle şikayet birbirinin tersidir. Mesela Allahu Teala şikayet edenleri sevmez. Çünkü Allahu Teala size bir şey veriyorsa o yine sizin için bir sınavdır. Size bir şey vermiyorsa da o yine sizin için bir sınavdır. Şimdi verdiklerine şükretmeyip vermediklerine şikayet etmek Allahu Teala'nın hiç sevmediği bir davranıştır. Dolayısıyla hikayedeki o kör adam gibi, daha doğrusu kalbiyle gören o adam gibi bizler de elimizde olanlara şükredip olmayanlarda da vardır bir hayır. Rabbim bana bunu nasip ettiyse elbette ki o açığımı başka bir şekilde karşılayacaktır ya da benim için hayırlı olanı bana nasip edecektir. Bakış açısıyla bakıp şükretmek işte o zaman kazanmamızı, kadememizin artmasını sağlıyor. Mesela ben de yıllarca çocukluğumdan beri hep dedim ki neden şişmanım? Neden? Çocukluğumda üzerime bir kıyafet bulunmazdı mesela. Herkes çocuğunu bayramda işte götürürdü dükkanlara, ne güzel bayramda kıyafetler alır giydirirdi. Ama ben yedi sekiz yaşında küçücük çocuğum, çocuk reyonunda bana kıyafet bulunmaz. Kadın reyonundan koskocaman kadınların böyle işlemeli, pullu, süslü kıyafetlerini giydirirlerdi bana. Ben neden şişmanım diye hep yıllarca buna takılı kaldım. Sonra şükür enerjisiyle şikayeti bertaraf etmeyi öğrendim. Bunda da vardır bir hayır. Rabbim bana bu fazla kilolarla bir şey öğretmek istiyor. Acaba nedir? Öğrenmem gereken şeyler nedir'e dönmeye başladım ve inanamazsınız. Rabbimin bana bu kilolarla öğretmek istediklerine ve öğrettiklerine gerçekten binlerce şükür. Altında hani biz yağ dokusu olarak görüyoruz ama altında neler gizliymiş de ben bu dünyevi bakışlarla bakan bu namı diğer kör gözlerimle bunu görememişim. O yüzden sevgili dostlar, dürüst bir şekilde e, kendinizi eleştirebildiğinizde aslında kendinizle barışabiliyorsunuz. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Evet, devam edelim. Şimdi şükür enerjisi ve gözler. Biraz da bu kavrama bakalım. Her şükür dediğimizde gözlerimizden çıkan enerji ışık gibi auramızın etrafını sarıyor. Masaru Emoto'nun su kristalleri deneylerini hatırlayın. Sevgi sözüyle suyun kristalleri güzelleşiyordu. Bizim gözyaşlarımız da sudur. Sevgiyle bakarsak, şükürle bakarsak gözyaşımız bile şifaya dönüşür. Ve bazen ağlarken İyileşiriz. Bazen de eğer ki dünyevi hırslarımızdan, sinirimizden, nefretimizden ağlıyorsak daha da hasta oluruz. O yüzden bazı insanları filmlerde görmüşsünüzdür. İşte çok ağlamaktan kör oldum, çok ağlamaktan verem oldum. Neden? Çünkü sen o nimet olan o gözyaşını belki de başka bir sebepten, seni hasta edebilecek bir sebepten, belki de bir nefretten, öfkeden döktün. Oysa ki sen o nimeti, o gözyaşını sevgiden, şükürden, tevekkülden dökseydin, teslimiyetten dökseydin, o gözyaşı tüm aurana yansıyacak, seni şifalandıracak. Her akıttığın bir damla senin üzerindeki bir negatif enerjiyi temizleyecekti. Ben bazen ağlarım arkadaşlar, özellikle hani ibadet söylenmez lakin örnek vermek adına söylüyorum. Özellikle namazdan sonra dua ederken çok ağlarım. Bugün de mesela ikindi namazımı kıldım. Sonra açtım ellerimi, Allah'a dua ederken ağladım, ağladım, ağladım. Rabbim dedim, ben acizim. Ben senin kulunum. Beni benden iyi sen bilirsin. Bazen duygularıma hakim olamıyorum. Bazen yetemediğimi, yetişemediğimi düşünüyorum. Bu aciziyetlerim benim bir insan olmamdan dolayı doğaldır. Lakin ben senin yolunda ilerlemek istiyorum. Senin için, iyilik için bir şeyler yapmak istiyorum. Beni güçlendir Rabbim dedim. Nasıl olacağına sen karar ver. Ne olacağına sen karar ver. Çünkü sen benden daha iyi beni tanıyorsun. Benden daha iyi beni tanıyan bir tek sen varsın. Ve bunları ağlayarak söyledim. Peşi sırada altmış altı defa Ya Allah zikrimi çektim. Sonra e, kalktığımda namazdan o kadar, o kadar hafiflemiştim ki. Dedim ki ya Allah Allah, ne kadar hafifledim, ne kadar rahatladım. Oysa ki eskiden ağladığımda hep başkaları için ağlardım. Onun için, bunun için, şunun için, dünyevi zevkler için ağlardım. Ve ağladıkça yorgun hissederdim. Ağladıkça negatif düşünürdüm. Ama şu anda namazdan sonra böyle bir ağıt beni o kadar hafifletmişti ki. Burada bile ben aslında şunu anladım. Gözyaşını ne, ne için döküyorsan o oluyor. Sizlere de tavsiyem, bunu bir düşünün bakalım. Ki Allahu Teala'nın en çok sevdiği durumlardan biridir bu. Israrla istemek, sadece ondan istemek, isterken samimi olmak, hiç kimsenin zararına bir şey istememek, Allah'a kendini teslim ederek istemek. O kadar samimi isteyeceksin ki belki gözünden bir iki damla yaş akacak. İşte bu belki de Allah'ın en çok sevdiği e, ve kullarından beklediği bir davranıştır diyerek düşünüp, e, gerçi ağlamak için, hani ağlamak aniden gelir ama niyet bu olduğunda gözlerimden akan o yaşlar için çok mutlu oldum diyebilirim.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi güzel bir uygulama yapalım. Şükürle görme meditasyonu yapalım. Sessiz bir yere geçiyorsunuz. Sakin, sessiz, kapınızı kapatın. Rahat bir pozisyonda dik bir şekilde oturabilirsiniz ya da uzanabilirsiniz. Karar sizin. Sonra gözlerinizi kapatıyorsunuz. Nefes alıp veriyorsunuz. Burnunuzdan nefes alın. Nefesi tüm bedeninizde gezdirin. Ve tekrardan nefesinizi bırakın. Birkaç defa bu nefes çalışmasını yapın ta ki gevşediğinizi hissedene kadar. Ondan sonra içinizden şunu söyleyin. Yani hazır olduğunuzda, artık rahatım, gevşedim dediğinizde içinizden şunu söyleyin. Gözlerim, size teşekkür ederim. Bana hayatın tüm renklerini sunduğunuz için şükürler olsun deyin. Dilerseniz bu cümleyi tekrar tekrar iki kez, üç kez, beş kez, yani içinizdeki o ferahlık hissini hissedene kadar tekrar edebilirsiniz. Gözlerim, size teşekkür ederim. Bana hayatın tüm renklerini sunduğunuz için şükürler olsun cümlesini içinizdeki o ferahlığı hissedene kadar tekrar edin. Ardından gözlerinizi açın, çevrenize bakın. Sanki ilk kez görüyormuş gibi çevrenize bakın. Renkleri fark edin. Bir çiçeğin yaprağını, bir duvarın desenini, bir eşyanın parıltısını ve içinizden tekrar şükredin. Rabbim, bana bu renkleri görmeyi nasip ettiğin için, bana bu güzellikleri görmeyi nasip ettiğin için sana şükürler olsun diyerek tekrar şükredin. Tamam mı arkadaşlar? Şu an e, çok uzun olmaması adına e, ben nasıl yapıldığını size öğreteceğim. Siz bu meditasyon çalışmasını yapın. Şimdi başka bir uygulama daha öğreteyim size. Bu da şifa nefesi ve göz banyosu çalışmasıdır. İlk önce avuçlarınızı, ellerinizi güzelce sabunla köpür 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 yıkayın. Sonra kurulayın. Kuruladıktan sonra da avuçlarınızı birbirine sürtün. Böyle avucunuzun içi ısınana kadar avuçlarınızı birbirine sürtmeye devam edin. Sonra avuçlarınızı gözlerinizin üzerine kapatın. Karanlığın içinde gözlerinizin rahatladığını hissedin ve şöyle deyin. Bu söylediğimi üç kez söyleyin. Gözlerim, sizi seviyorum, size şükrediyorum. Gözlerim, sizi seviyorum, size şükrediyorum. Gözlerim, sizi seviyorum, size şükrediyorum diyebilirsiniz.
Ee, gözleriniz kapalı ya, elinizi gözlerinizin üzerine koydunuz. Avucunuzun içinden gözlerinize şifa enerjisinin aktığını da imgeleyebilirsiniz. Bu çalışmayı yapın. Bu uygulama hem enerji bedeninizi hem de gözlerinizi dinlendirir. Mesela gözle ilgili bir probleminiz varsa, işte görmeyle ilgili ya da göz ağrısı ile ilgili bir probleminiz varsa bunu her gün düzenli yapabilirsiniz. Ta ki gözlerinizdeki o problem tamamıyla iyileşene kadar. Tamam? Evet, şimdi e, bakışın gücü uygulamasını da öğreteyim size. Bugün gün içinde bir insana bilinçli bir şekilde bakın. Ama bakarken içinizden sen değerlisin, sen güzelsin diye şükredin. Gözlerinizin karşı tarafa nasıl bir enerji aktardığını fark edin. Bakın, <laughs> bir insanı hasta edebilecek kadar, helak edebilecek kadar büyük güce sahip olan tek organımız gözlerimizdir. Nasıl bir enerjiyle bakıyorsan karşı tarafa onu yansıtıyorsun. Eğer sürekli nefretle, kinle, hasetlikle bakıyorsan bir dağı bile devirebilirsin. Biz bunlara nazar diyoruz, öyle değil mi? Kem göz diyoruz. Dolayısıyla e, Hazreti Ali dememiş midir burada yatanların çoğu nazardan diye? Dolayısıyla insanlara bakarken ne gözle ne şekilde baktığınıza da dikkat ederek bakın. Sevgili dostlar, bu bakışın gücü çalışmasıyla gözlerinizin karşı tarafa nasıl baktığını da fark edebilir, bir farkındalık oluşturabilirsiniz. Mesela ilk önce sevdiğiniz bir insana bakın. Farkındalıklı bir şekilde bakın. Onun saçlarına, ellerine, yüzüne, dudağına, ne bileyim kollarına şöyle bir bakın ve şükrederek bakın. Sonra hiç sevmediğiniz, hiç, hiç ama hiç haz etmediğiniz bir kişiye bu çalışmayı yapın. Mesela <laughs> genellikle bana şöyle yazıyor. Hocam ben kaynanamdan hiç haz etmiyorum. <laughs> Kaynananıza bu şekilde bakın. Onu ilk önce sevmiyorsunuz ya, ona bir bakın. Onda sevecek bir şey görmeye çalışın. Mesela huysuzun tekidir ama ama saçları da ne kadar güzeldir. Allah onun saçını ne güzel yaratmıştır. Ya da dedikoducunun tekidir ama burnu da hokka gibidir. Hah, anlatabiliyor muyum? Yani bilinçli bir şekilde onu sevebileceğiniz noktalarını, şükredebileceğiniz, onda bile şükredebileceğiniz noktalara bir bakın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün böyle ölmüş, çürümüş bir köpeğin, kurdun mu köpeğin mi ne yanından geçiyormuş ama kimse yakınına yaklaşamıyormuş o hayvanın. Çünkü ölmüş ya, çürümüş, pis kokuyor. Oysa ki Peygamber Efendimiz demiş ki bak şu leşe demiş, dişleri ne kadar güzel. Bakın görebiliyor musunuz? Ölmüş, çürümüş, hiç kimsenin yanına yakınına yaklaşamadığı o köpeğe bile Bak demiş ya, dişleri ne kadar güzel. Peygamber Efendimizin işte bu bakışın gücü uygulamasıyla çürümüş bir hayvana dahi nasıl baktığını görün. Bizim rehberimiz bilmem ne efendi bilmem ne bilmem ne değil. Bizim rehberimiz Peygamber Efendimiz'dir. Onun gibi bakmamız lazım. Hiç sevmediğiniz bir insanda da Allah'ım ne güzel yaratmışsın şunun şu uzvunu diyebileceğiniz bir şey bulamayacak mısınız ya? Bak Peygamber Efendimiz ölmüş bir hayvanın dişine ne güzel diyor. Siz bulamıyor musunuz kaynananızda, gelininizde, görümcenizde, eltinizde, ne bileyim eniştenizde bir şey bulamıyor musunuz? Mutlaka bulacaksınız. Ve bunları buldukça da farkındalığınız artacak. Artık öfkeyle, nefretle, kinle, hasetle değil de farkındalıkla bakacaksınız. Hayranlıkla bakacaksınız. Şükürle bakacaksınız. Tamam? Evet, bu çalışmayı, özellikle bu <laughs> bakışın gücü çalışması size ödevimdir. Ödevini lütfen herkes yapsın. Bakın ben şu an sizinle dikenler içinde yürüye yürüye ders anlatıyorum. Siz de lütfen ödevinizi yapın. Evet, son mesaj olarak size şunu söyleyeyim. Sevgili dostlarım, gözlerimiz sadece dünyayı değil, içsel hakikati de görmemizi sağlıyor. Bugünden itibaren gözlerinize her gün minnetle bakın. Minnetle. Çünkü gördüğünüz her şey aslında bir mucizenin kanıtıdır. Ve biz her baktığımızda, her şükrettiğimizde hayat bize daha da güzelleşerek görünecektir. Güzel bakan güzel görür sözü buradan gelmez mi? Kötü bakan da kötü görecek. Sürekli fesatlık bakan fesatlık görecek. Dolayısıyla nasıl bakacağınızı artık öğrenmişsinizdir. Evet sevgili dostlar, bugünlük dersimiz buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Ee, yarınki dersimizde görüşmek dileğiyle. Herkes ödevini yapsın. Sizlerden geri dönüş bekleyeceğim. Hoşça kalınız.